Merhaba YouTube, Zafer'le Sunset Motel serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, mekanikçi görevimiz var. Mekanikçi arkadaşımızın görevini yaptığımız zaman bize bir güzel bir araba vereceğini söylüyor. Yaşlı amcamız. Ondan bir görev alacağız şimdi. Mekanikçiden. Şimdi mekanikçiye doğru gidiyoruz. Mekanikçi de o kadar çok fazla uzak değilmiş. Yalnız mekanikçinin yeri de güzelmiş. Mekanikçimize şöyle güzel bir giriş yapalım. Arabamızı park edelim. Ne diyor? Araba satın al diyor. Araba satışı diyor. Görevler diyor. Ha, biz kendi arabamızı buradan kendimiz yapabiliyormuşuz. Tamam, teker diyelim. Bunu diyelim. Tampon diyelim. Okey. Şimdi teker ve tampon görevleri o taraftaymış sanırım. Yani şuradan şurası hemen zaten. Burada bir otobüsün tekerleğini alıyoruz burada. <clears throat> Bunu aldık, götüreceğim şimdi.
Artık motelin üst katlarına daha rahat ulaşman için asansörü aktifleştirebiliriz.
Tamam, aktifleştiririz. Önce şu görevleri tamamlayalım. Burada hurda bir arabanın şey tamponu. Bunu da alıyorum. Bu araba görevi büyük bir ihtimalle biz araba parçalarını bitirdikten sonra arabaları da birleştireceğiz. Kendimize güzel bir araba elde etmiş olacağız. Görevler diyelim. Araba kaputu ve araba aynasını yapalım. Okey, bunu da aldık. <clears throat> Bakalım nasıl bir araba çıkacak. Ben arabayı merak ediyorum.
iki iki görev veriyor şu anda bize. Diğer göreve geçelim. Araba göstergesi paneli ve kapı diyor. Tamam. Hocam bu da tamam. Sanırım bu görevleri burada halledebileceğiz. Anam çarpılmayalım. Oğlum böyle külüstür şeylerden nasıl bir araba hediye edecek ki bize ya? Merak ettim doğrusu. Tamam, görevler. Egzoz ve spoiler diyor. Alalım. Egzoz görevi bayağı uzaktaymış. Bunlar bayağı uzaktaymış. Burada değilmiş. Onlara gideceğim şimdi. Önce şu bana yakın olana mı gidelim? Aynen, bana yakın olana önce bir gidelim. Onu halledelim. Duvarın arkasında mı kalıyor? Cidden mi? Şurada kalıyor herhalde. Spoiler burada. Bunu buraya böyle bıraksak, sonra bunu kapatsak. Düşmez değil mi? İnşallah düşmez. Direkt şu dört yüz metre olana gideceğim. Hiç şeye, tamirciye uğramayacağım. Bunu da hallettik. Şimdi bunu koyalım.
Okey. Şunu alıyorum. Bıraktım. Bunu da alıyorum. Bunu da bıraktım. Şimdi hocam bana yeni bir görev ver. Son iki görevimiz yedek tekerlek ve araba farı diyor. Onu da tamamlayalım. Onlar da bayağı uzakta. Onlar da gidelim şimdi. Bizden son parçalar istemişti. <clears throat> Onları da aldık. Ve tamircimize geldik. Şöyle yedek tekerleği bırakıyorum. Son görev. Araba farını da bıraktım. Evet. Ödülüm bir araba. Ve bu araba da kırmızı arabamız. Çok güzel. O araba nereye geldi ben merak ediyorum şahsen. Aha burada. Oh. Arabanın güzelliğine bak. Arkadaşlar arabamız bu. Çok güzel değil mi? Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Buna biniyoruz. Ve gidiyoruz. Yalnız araba mükemmelmiş. Şöyle koyalım. <clears throat> Bunların fotoğrafını çekelim ya, dur. Şöyle park edeyim. Yeni, eski. Şöyle yapsak tam oluyor. Ha. Okey. Aldım. Önce şu yeni arabamızı götürelim. <clears throat> Hayatında ilk defa mı görüyorsun koçum? Ne bakıyorsun? Ananı satayım, araba gitti. Yanlışla bastım. Yalnız araba üç yüze falan geliyordur. Düz yolda. Rahat. Bir basmayı denedim de harbi araba iyi basıyor. <clears throat> Şimdi bu arkadaşı bir yere koyacağız. Bu arkadaşın yeri hazır arkadaşlar. Bu arkadaşımızın yeri artık burası. Bu arkadaş burada. Şimdi diğer arabayı almaya gideceğim. Diğer araba biliyorsunuz ki uzakta, onu alıp geleyim ben. Evet, diğer arabamızı aldık. Şimdi yola çıkalım. Otelimize doğru gidelim. Bence çok güzel bir araba göreviydi. Çok güzel bir arabaya sahip oldum. Ferrari galiba. bin dokuz yüz kırk Ferrari'lerinden. Şöyle yapıyoruz. Okey. Evet, araba görevimizi tamamlamış bulunmaktayız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.